Daha önce östrojen ve progesteron replasmanından bahsetmiş olmamıza rağmen testosterondan bahsetmemiştik. Malum testosteron erkeklerde testislerde, böbrek üstü bezlerde, kadınlarda da yumurtalıklarda yapılıyor ve yaşla beraber giderek düzeyi azalıyor. Özellikle kadınlarda da menopozdan sonra düzeyinin belirgin olarak azaldığını görüyoruz. Şimdi biz burada testosteron takviyesi yaparsak nasıl faydalar elde edebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Testosteron verilmesi bir kemikleşmenin artmasına yardımcı oluyor. Kas dokusu artıyor. Diğer yandan testosteronun özelliğiyle göbek üzerindeki yağların oradan dağılabildiğini, yağ dağılımının değiştiğini görüyoruz. Diğer yandan vücutta ağrılar azalıyor. Özellikle fibromiyalji gibi ağrılar ve kas ağrılarının azaldığını görüyoruz. Diğer yandan da vücut enerjisinin arttığı ve kişinin yaşama bakışının, algısının pozitifleştiği, hafızanın ve odaklanmanın arttığını görüyoruz. Uyku düzene giriyor. Kişide egzersiz yaparken egzersiz toleransı artıyor. Kollajen dokunun sentezi güçleniyor. Hekiminiz tarafından doğru yapıldığı takdirde ve takibi yapılması şartıyla aslında pek çok avantajı var. Bu konuda detayları pazar günü YouTube videomuzda göreceğiz.